Merhaba arkadaşlar, bu videoda Keplr cüzdanı Metamask'a, Metamask cüzdanını Keplr cüzdanına nasıl aktaracağınızı göstereceğim. Dymension'da yaptığım şu açıklama sonrası bununla ilgili bayağı soru geldi ve de bazı T X'ler şu anda sayılmıyor durumunda geçmişte yapılan. Çünkü farklı Metamask adresiyle yapılmış. Yani D Y M kaydedilmiş evet ama D Y M Metamask'a aktarılmamış. Metamask üzerinde farklı bir cüzdan seçilmiş. O yüzden en azından bu noktadan sonra testnet'in en azından bundan sonrasının doğru olması için Metamask'a da bu cüzdanları aktarmamız lazım. Ya da Metamask'a verdiysek Keplr'a aktarmamız lazım. Şimdi bu işlemleri yapacağınız, nasıl yapacağınızı kısa bir şekilde anlatacağım. Şimdi öncelikle burada Keplr'ı Metamask'a nasıl aktarıyorsunuz onu göstereceğim. Şimdi Keplr cüzdanımız var. Elinizde zaten kelimeler varsa işlemleri direkt yapabilirsiniz. Kelimeler yoksa şu şekilde tıkladınız. üç noktaya tıkladınız. Buraya tıkladığınızda şifreye giriyorsunuz. Size kelimeleri söylüyor. Bu kelimeleri bir notepad'e kaydediyorsunuz. Ondan sonra geri geldiniz. Burayla iş bitti. Sıfırdan bir Metamask cüzdanı açarmış gibi açıyorsunuz. Şöyle bir ekran beliriyor bildiğiniz gibi. Şurayı kabul ettik. Burada yeni bir cüzdan oluştur değil, mevcut cüzdanı içe aktar diyorsun. Şuraya hayır dedim. on iki tane kelimeye gelip buraya yapıştırıyorsunuz. Onayladınız. Şifre koyuyorsunuz. Onayladık. Buraları geçtik. Tamam, cüzdanımızı aktardık. Bakın kırk altı yetmiş beş A sonu. Şimdi hemen bunun denemesini nasıl yapıyoruz? Geldik Dymension portalına. Bağladık. Keplr'ı bağlıyoruz önce. Keplr'ı bağladık. I B C'den de I B C'ye tıkladığımızda hemen Metamask bağlantısı istedi. Sonraki yaptık. Bağla yaptık. Ve de bağlanmış oldu. Bakın şu an Keplr'ımız Dymension for Client'a bağlan. Keplr üzerinde. Burada şu an NakoTurk, NakoTurk Rollup'ini kullandığım için de Metamask'ı istedi benden. Onu bağladım ve de o da görünüyor. Bakın şu an iki adreste gördüğünüz gibi aynı. Yani Keplr'da Metamask'a aktarım yapıyoruz. Ve bu, bu bizim için uygun. Bunu aynı şekilde geri çeviriyoruz. İşlemi buradan yapıyoruz. Bunları zaten biliyorsunuz diye. Aktarımı tamamladık. Şimdi de Metamask'ın Keplr aktarımını göstereceğim. Şimdi Metamask cüzdanımıza geliyoruz. Şu üç noktaya bastık. Hesap bilgileri dedik. Özel anahtarı gösterdik. Şifremizi buraya giriyoruz. Şimdi şuraya basılı tutuyoruz. Ve bize bu şekilde bir anahtar çıkardı. Bunu da kaydediyoruz. Şöyle aldık şuradan. Burayı kapattık. Şimdi Keplr'a geldik. Keplr'da şöyle bir ekranda ya da cüzdanı açtığınızda sağ üst taraftan cüzdanı ekle yapıyorsunuz. Import'a bastık. Şuna bastık. Şimdi burada en sona geliyoruz. Private bölümüne. Az önceki aldığımızı buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdık. Import yaptık. Buraya bir isim veriyoruz. Next dedik.
Import işlemi bu şekilde tamamlandı. Olayım fark etmez. İş yaptık ve de cüzdanımız bakın test iki ismiyle buraya eklendi. Bunu bakın kontrol etmek için tekrar Rollup'a geldim. Şuradan connect dedim. Keplr dedim. Bakın cüzdan bağlandı. Bakın tekrar benden onay istedi. Approve dedim. Cüzdan bağlandı. Gördüğünüz gibi kırk altı yetmiş beş A. Tekrar geliyorum bu I B C kısmına. Bakın burayı değiştirdim. Şu an tekrar arıyor. Bakın gördüğünüz gibi altı altmış yedi beş A altmış yedi beş A. MetaMask'ı da Keplr'a bu şekilde aktarmış olduk. İşlemler bu kadardı arkadaşlar. Beni Twitter'dan NakoTurk ismiyle takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.